Tekrardan merhaba. Part 2 ile beraberiz. Bu son bilgi kutucuğumuz olacak. Daha sonra 3-5 tane soru çözeceğim. Hemen fonksiyonun tersinde bitirmiş oluyoruz. Demiş ki burada f of eksi 1 eşittir birim fonksiyon ya da bunun tam tersi de bir birim fonksiyondur demiş. Buna benzer bir şey yapmıştık hatırlarsanız. İçlerinden biri bir birim fonksiyonsa diğerine eşit değil mi? Bileşke fonksiyonu anlatırken. Buna da böyle bir benzer bir fonksiyon vermişler. Ama biz bunu bir kanıtlayalım. Hani böyle deyip geçmeyelim. F eksi 1'i nasıl bulurduk arkadaşlar? Bunu y'ye eşitliyorduk. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. X bölü 2 eşittir f eksi 1 x oluyor değil mi? Peki bunun tersini aldık. Şimdi biz kanıt yapıyoruz. Bunun tersini almaya çalışmıyoruz. Evet. Demiş ki şuraya gelelim. F içinde f eksi 1 x olsun. Burası arkadaşlar x bölü 2 eşit değil mi? Tamam. O zaman bize gelen yanıt f x bölü 2 mi olur? Peki fx'im belli benim değil mi? X yerine ne yazmamı istiyor? X bölü 2 yazmamı istiyor. O zaman f x bölü 2 eşittir 2 çarpı x bölü 2 olur mu? İkiler de birbirini götürür. Cevap x olur. Ki zaten I dediğimiz şey fx eşittir x'ti. Yani cevabı verdi. Bunun da eşitliğini siz kendiniz bulabilirsiniz. Peki buna gelelim arkadaşlar. Bu genelde karıştırılıyor. Hatta bunu öncül olarak veriyorlar bazen sınavlarda. Fog eksi 1 eşit midir diye soruyor. Gof eksi 1'e. Arkadaşlar bu buna eşit mi ki? Bunun eşit olduğu çok nadir durumlar vardı. Onu tartışmıştık. Yani bu tabii ki bu öncül yanlış olur. Genelde öğrencileri buradan gafil avlıyorlar diyebilirim. Neyse biz işimize bakalım. Diyelim ki fx eşittir 2x olsun. Bunun tersi x bölü 2 idi. Bir de gx verelim. O da 3x olsun, olur mu? Bunun da tersi hani 2x x bölü 2 ise bunun da x bölü 3'tür değil mi? Peki arkadaşlar önce fog x'i bulup tersini bulalım, olur mu? Eşitliği kanıtlamaya çalışıyoruz. F'in içinde gx olur.
Gx'in cevabı 3x'ti. Peki bu da f3x oldu değil mi? F3x de x'i 2 katına çıkarıyorsa bu da 6x olur değil mi? Peki buraya kadar okeyiz. Bunun tersini alacağız. Çünkü tersine eşitmiş değil mi? Diyelim ki bu h olsun artık, tamam mı? Hx eşittir 6x. H'ın tersi x bölü 6 olur değil mi? Peki buraya kadar okeyiz. Şimdi şunu yaptık. X bölü 6 bulduk cevabı da. Bunu da yaptığımızda x bölü 6'yı bulursak evet biz bunu bir kural olarak ezberleyebiliriz. Buradaki dakikalarımızı harcadığımız gibi yine boşa harcamayız. Sadece ben burada bir kanıt yapıyorum. Peki ne demiş? G'nin tersinin içine f'in tersini koyarsan da aynı cevabı bulursun demiş. Peki biz bunu daha önce bulduk mu? Evet, x bölü 2 diye bulmuştuk. Yani bu demek istiyor ki g'nin tersinin içine x bölü 2 koy. Tamam dedim. G'nin tersi ne yapıyormuş? 3'te 1'ine düşürüyormuş. O zaman bunun 3'te 1'i de x bölü 6 olur. Tabii ki şurası ayrı bir şey. Değil mi? Eşitliği de bulduk. Arkadaşlar bunlar size hız kazandırır. Genelde sizin tersini alamayacağınız şeyler verilerek sorulur ya da öncüllerden hangisi doğrudur diye sorulur. O yüzden bunları hani en azından bir göz aşinalığınız olsun. Bir kez de kendi kafanızdan bir fonksiyon vererek ispatlamanız sizin yararınıza olur. Sorulara gelelim arkadaşlar. 3-5 tane çok değil. O yüzden iki partta yaptım. Çok uzayacaktı. Yarım saatin üzerine çıkacaktı. A eşittir demiş. D, E, R, Y ve A harflerinden oluşuyor. B de 1, 2, 3, 4, 5'ten oluşuyormuş. İkisi de 5'er elemanlı. F A'dan B'ye olmak üzere. Hemen burada bir liste yöntemiyle vermiş fonksiyonu. Ben hemen bir Venn şemasına çevireyim. A, Y, D, E, R demiş. A, Y, D, E, R. Bunlar tanım kümesinde oluyordu değil mi? Bunlar da değer kümesinde 4, 3, 2, 5, 1. 4, 3, 2, 5, 1. Peki bunlar zaten sırayla gittiği için sırayla yazdım. Peki arkadaşlar biz buna f demişiz. Ne demiş? Fonksiyonu verildi. Evet, bunlar bir fonksiyon, kontrol ettim. Buna göre f eksi 1'i var mıdır? Bir fonksiyonun tersi var mıdır diye bir soru geldiyse acaba bu fonksiyon örten ve birebir midir diye sormak istiyor. Tamam mı arkadaşlar? Hani örten ve birebir mi demek istemeyebilir. Tersi var mıdır der, yine aynı şeyi söyler. Peki Örten ne demekti? Değer kümesinde boş eleman var mı? Yok arkadaşlar. Birebir ne demekti? Herhangi bir değer iki kez eşleniyor mu? Hepsi tek tek eşlenmiş eşsiz değerler. O halde birebir ve örtendir, vardır diyorum. Varsa tersini bulunuz diyor. Arkadaşlar o zaman benim tanım ve değer kümelerim birbiriyle yer değiştiriyordu ya. Hemen yukarıdan yazabilirim değil mi? Bu defa 5 kutucuk belirteyim böyle. Kapatayım süslü parantezimi. Buraya tanım kümesi artık değer kümesi oluyordu değil mi? 4, 3, 2, 5, 1. 1'inki R idi, 5'inki E idi, 2'ninki D idi, 4'ünkü A idi, 3'ünkü de Y oldu. Bunu da böyle belirtebilirsiniz. Bu kadar. İkinci sorumuza bakalım. F reel sayılardan reel sayılar olmak üzere fx eşittir 5x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. A bir rakam olmak üzere f eksi 1 a bir tam sayı olduğuna göre a'nın alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar önce ben bunun bir tersini bulmaya çalışayım, olur mu? Ne yapıyorduk? Bunu bir y'ye eşitliyorduk değil mi? Y eşittir 5x eksi 1 diyorduk. Amacımız x'i yalnız bırakmaktı tanımda olduğu için artık yeri. Y artı 1 eşittir 5x diyorduk. Y artı 1 bölü 5 eşittir x deyip yalnız bıraktık diyorduk. Şu an x'i gördüğümüz yere f eksi 1x diyorduk. Eşittir. Bunu da silip x diyorduk. Daha sonra x artı 1 bölü 5'miş diyorduk. Peki arkadaşlar bunu aldım. Demiş ki f eksi 1 x eşittir x artı 1 bölü 5. A bir rakamsa demiş. Mesela buraya 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tamam mı? Bunlardan herhangi birini koyduğunda f eksi 1 a bir tam sayıya eşit olsun diyor. Arkadaşlar en kolay bir ifadeden şunu verdiğimde 0'ı verdiğimde 0 artı 1 bölü 5'ten 1 bölü 5 bir tam sayı değil ya. Bunu almamı istemiyor aslında, değil mi? Peki ben bunu böyle daha fazla 100 tane değer verseydi yine mi böyle yapacaktım? Tek tek bakacak mıydım? Hayır. Öncelikle bunu hani bir ayırın arkadaşlar. X bölü 5 artı 1 bölü 5. Mesela bunun bir tam sayı olması için bunun 4 bölü 5 olması lazım değil mi? Ya da 9 bölü 5 olması lazım değil mi? 4 bölü 5 ile 1 bölü 5 ile toplarsanız. Yani 4K artı 5'e eşit olması lazım. Pardon. K artı 4 ve 9'a eşit oldu. Peki başka? Tamam, zaten rakam olarak soruyordu zaten. Onu yazmama gerek yok. 4 ve 9 oldu. Peki onu öyle yazmak istesek nasıl yazardık? Hani x'in yerine ne gelebilir?
K eşittir 1 ise, k eşittir 0 ise o zaman 4 x, o zaman x büyüktür 0 olmak üzere diyeyim. 4k artı 5 diyeyim. Az önceki ifadem doğruydu ama 0 verdiğinde 5 verdiği için doğru değildi diyebilirim. Tamam. Hani 100'e kadar bunu kontrol edebilirsiniz en azından k'lara bir değer vererek. Geçelim. Fx eksi 2x bölü 2 eşittir x küp artı x artı f eksi x demiş. Şimdi iki tane fonksiyon vermiş bana yukarıda görünen. Şeklinde tanımlanan y eşittir fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir diyor. Arkadaşlar bana verdiği bu bilgi çok önemli. Biz bunu nerede gördük? Şimdi y eşittir x doğrusuna göre simetrik dediğinde ters fonksiyondu. Bunu yeni gördük. Orijine ve y'ye göre simetrik diye de eskiden görmüştük. O da ya çift fonksiyondu ya tek fonksiyondu. Peki hangisi çift hangisi tekti? Bunu aklınıza tutmanıza gerek yok. Sadece şunu tutun. Bu x kare fonksiyonuydu değil mi arkadaşlar? X kare neydi? Üstü çift olduğu için çift bir fonksiyondu. Peki burada katlama çizgisi. Sizce orijin mi yoksa şurası mı? Y ekseni mi? Evet, çok belli değil mi? Y ekseni burada katlama çizgisi. O halde x kare eşittir çift fonksiyon olduğu için y eksenine göre simetrik. Demek ki bize verilen şey orijine göre simetrikse tek fonksiyon olduğunu gösteriyor. Peki tek fonksiyonun kuralını hatırlamanız gerekiyor. Öncelikle bu ikisini yazıyorduk. Burada 3 verdiğinde, burada da eksi 3 verdiğinde birbirine eşitti. O zaman bu kural çift fonksiyonun kuralıydı. Buraya o zaman bir tane bir eksi atmam lazımdı. Ya da benim aklıma direkt x küp gelirdi. X küp de biliyorsunuz orijine göre simetrik. Buradan da çıkarabilirdik. Peki burada f eksi x gördüğünüz yere bunu eksiyle çarpıp eksi fx diyebilir misiniz? Dersiniz. Fx eksi 2x bölü 2 eşittir x küp artı x eksi f eksi x. Peki buna göre f2 değeri kaçtır diyor. Şimdi ne yapalım? 2 ile çarparsak burayı 2x küp artı 2x eksi, ay pardon şurası artı olacak, yine aynısını yazmışım ben. 2fx olsun. Bu da fx eksi 2x oldu değil mi? Peki artı 2x diye geçirirsem 2x küp artı 4x. Bunu da eksi 2'yi artı 2 diye atarsam 3fx oldu değil mi karşıda? Fx'i yalnız bırakabildim. 2x küp artı 4x bölü 3.
Peki benden 2 değerini soruyordu. 8, 16 artı 4x 8, 16, 8 daha 24 bölü 3 eşittir 8. Ama bu ekstra olarak bir soru çözüm olarak sorduğum için hani biraz y ekseni mi, orijin mi, yoksa y eşittir x doğrusu mu karıştıranlar için hani neyle yaklaşmalıyız? Bunun için koymuşumdur bu soruyu. Bir ay önceden hazırladığım için dosyalarınızı. A eşittir 1, 2, 3, 4 ve B eşittir eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 olmak üzere diyor. F A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar f1 eşittir eksi 2. F1 zaten bu bize verilen f'ti değil mi? Bunun tam tersi de f eksi 1 mi diyorduk? Buna göre kontrol edeceğiz. Peki tanım kümesindeki 1 f diyor. O zaman tanım kümesi ise A. Buradan buna bakacağız. 1 nereye gitmiş? Eksi 2'ye. Bu doğru arkadaşlar. Peki şuradaki f2'ye bakalım. Hani direkt bunu kullanalım. Hep f'leri kullanalım. F2 nereye gitmiş? Eksi 1'e gitmiş. Bu da doğru. Peki şuna bakalım. F eksi 1 eksi 1 demiş. Şu an tanım kümesi artık burası oldu değil mi? Şimdi buraya bakmayacağım. F eksi 1'in gittiği değer 2 mi? Evet doğru. Peki f eksi 1 eksi 3 diyor. Peki eksi 1'in gittiği değer. Burada 4. Burası 1 demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Buna bir bakalım. Eksi 4'ün gittiği değer demiş. Terste 3'tür. O da doğru. Edirne o zaman. Peki f3x artı a eşittir 5x eksi 2 olduğuna göre f eksi 1 13 eşittir 14 olduğuna göre f 20 kaçtır demiş. Arkadaşlar ben tersini tersini de yazabilirim değil mi? Böyle yazabilirim. Çünkü f eksi 1'in de eksi 1'i eşittir f de değil mi? Az önce göstermiştik bunu. Peki ben bunu biliyorum. F 3x artı a eşittir 5x eksi 2'ymiş. Peki ne zaman 13 olur 5x eksi 2? Onu bir kontrol edeyim. Hani benzetmeye çalışıyorum. A'yı bulmaya çalışacağım ilk. Çünkü benim A şu an işimi bozuyor. 5x eksi 2 eşittir 13 dedim. 5x eşittir 15 dedim. X eşittir 3 oldu değil mi arkadaşlar? Peki burada da x'e 3 verdiğinde burası 13'ü veriyorsa 14'ü vermesi gerekiyor değil mi? 3 çarpı 3 artı a eşittir 14 mü? O zaman 9 artı a eşittir 14 ise a eşittir 5 oldu. Peki benim kuralım ne oldu?
F3x artı 5 eşittir 5x eksi 2. Bunu buldum. Fof 20'yi soruyor. F'in içinde f20'nin cevabını soruyor. Peki içerisinin 20 olması için benim x yerine 5 koymam lazım değil mi? 3 kere 5 15 20. Peki 5 koyarsam burada da x yerine 5 koymam lazım. 5 kere 5 25 23. O zaman değerim benim f23 oldu değil mi? Peki f23'ün de değeri şuraya ne koyarsam 23 olur diye bakıyorum. 3 kere 6 18, 5 daha 23. Hani bazen bunu göremiyorsanız 3x artı 5 eşittir 23 deyin. X'i bulun arkadaşlar. Hani buradan çok çabuk görülüyor diye 6 diyorum. X yerine 6 koyduysak yeni değerde 6 kere 5 30, 2 çıkardım. 28 Adana dedim. Geçtim. Arkadaşlar bu kadardı. Dediğim gibi yarım saat geçiyor diye iki part ayarlamıştım. Umarım sizin için verimli bir ders geçmiştir. Size şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Bundan sonra da herhalde çeşitlerle ilgili soru çözmem. Yeterince çözdüm. Bakalım fonksiyonlarda uygulamalara geçelim.